Arkalarında yükselen dev bir tehdit vardı. Kudretli bir ejderha öfkesini ateşe çeviriyor, kaçan gemileri birer birer yakıyordu. Tam bu kaosun ortasında gemilerden birinde Gecenin Öfkesi mahzun ve tutsak bir halde kalmıştı. İki cesur Viking dikkatini dağıtmak için canlarını ortaya koydu. Biri öfkeyle bir çekiç fırlattı, doğrudan canavarın gözlerine. Ejderha döndü, hedefini belirledi. Ancak tam o anda gökyüzü dostlarla doldu. Diğer ejderha binicileri kendi ejderhalarıyla dev yaratığa karşı saldırıya geçti. Gökyüzünde bir taktik savaşı başladı. Dikkatini dağıtacak, onu zayıf bırakacaklardı. Hıçkıdık hiçbir tereddüt göstermeden gemiye atladı. Gecenin öfkesine doğru koştu. Zincirleri çözmeye çalıştı, zamana karşı bir yarış başladı. Bir ejderha binicisi aşağıya düştü. Tam umutlar gitmek üzereyken bir diğeri dev ejderhanın üstüne çıktı. Gözlerine doğru çekiçle vurdu. Kaos zirveye ulaştı. Ama dev ejderha pes etmiyordu. Ayaklarından biri gemiye indiğinde Hıçkıdık ve Gecenin Öfkesi onun altında kaldı. Suların altına doğru gömülmeye başladılar. Nefes kesiliyordu. Tam o anda bir el, bir baba, Stoick oğlunu suyun altından çıkardı. Kıyıya taşıdı. Hayatı pahasına kurtardı. Ardından geri döndü. Bu kez Gecenin Öfkesi için. Ejderha özgür kaldı. Stoick'i de sırtına aldı. Sahile doğru yükseldi. Ve o an baba ve oğul göz göze geldi. Stoick Hıçkıdık'a baktı. "Seninle gurur duyuyorum," dedi.